Esselamu Aleyküm sayın seyirciler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin aynı anda hem fiziksel hem de kültürel soykırım yapıyor. Indiana'daki Rose Hulman Teknoloji Enstitüsü'nde Çin araştırmaları profesörü olan Timothy Gross tarafından yapılan yeni bir araştırma, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki geleneksel Uygur evlerini yok etme politikasının kültürel soykırıma ulaştığı gösteriliyor. Gross tarafından Race ve Etnoloji Bilimsel Dergisi'nde yayınlanan bir makalede Çin Komünist Partisi'nin Uygur Türklerinin dilden dine tüm tezahürlerini yok ediyor. Şu anda milyonlarca Uygur kamplarda tutuluyor ve korkunç değişiklikler geçiriyor denildi. Timothy Gross'a göre Çin Komünist Partisi'nin geleneksel Uygur evlerini yıkma planı, Uygur evlerinde önemli yere sahip supa adı verilen toprak minderlere yoğunlaştığı ve Uygurların kültüründeki sünnet ve evlilik gibi dini törenlerin yapıldığı bir nevi üstü açık misafirhane olarak kullanılan supanın yıkılması ve evlerdeki milli motiflerin yok edilmesi bölgede etnik gruplar arasındaki mimari ve kültürel farkı ortadan kaldırıyor. Türk İslam medeniyetiyle entegre olan Uygur evleri yerel camiler etrafında yoğunlaştığı, bu yüzden Çin Komünist Partisi'nin Uygur kültürünün başkenti Kaşgar Antik Kenti'ni yok etmeye giriştiği öne sürülüyor. Uygur konut düzenlemeleri kapsamında milli tarzı ev yapılarının nasıl sistematik olarak yıkıldığına dikkat çekilen makalede, supa kaybolursa Uygur mimari değerlerinin kesinlikle ortadan kalkacağı ve karşı gelmek isteyen Uygurların aşırıcı olarak toplama kamplarına götürüldüğü de ifade ediliyor. Ayrıca geleneksel Uygur yerleşim yerlerinin yok edilmesinin kültürel soykırımın anahtarı olduğuna dikkat çekildi. ABD Çin'deki vatandaşlarına tutuklanma riskine karşı uyardı. Amerikan Sesi haberine göre 12 Temmuz ABD hükümeti Çin'deki Amerikan vatandaşlarına Çin'in keyfi tutuklama riskinin artması konusunda uyarıda bulunduğu öğrenildi. ABD Devlet İşleri Bakanlığı'na göre Çin'deki ABD vatandaşlarının Çin ulusal güvenliği bahane edilerek iki ülke arasındaki gerginlik ve ABD yaptırımları nedeniyle uzun sorgulama ve gözaltıyla karşılaşmaları ihtimali olduğu belirtiliyor. Bakanlık Çin güvenlik güçlerinin ABD vatandaşlarını Çin'e eleştiren kişisel e-postalar gönderdikleri için tutuklama veya çeşitli sınırlandırmalarla karşı karşıya kalabileceği konusunda uyarıda bulunurken belirli nedenlerini açıklamadı. Reuters'a göre ise ABD, Çin son zamanlarda karşılıklı olarak yetkililerine vize kısıtlaması getirdiği öne sürülüyor. Ayrıca Avustralya hükümetinin de Çin'deki vatandaşlarını keyfi olarak alıkonulmasına karşı uyardığı fakat Çin Dışişleri Bakanlığı'nca Avustralya hükümetinin uyarısının temelsiz olduğu açıklaması yapıldı.
Çin tarihin en şiddetli sel felaketlerini yaşıyor. Agent France Press'in dünkü haberine göre Devlet Başkanı Xi Jinping Çin'deki sel felaketlerinin çok ciddi boyutlara ulaştığını ve insanların yoksullaşmasının önlenmesi gerektiğini söyledi. 9 Temmuz itibariyle 27 Çin eyaletlerinde taşkınlardan 30 milyondan fazla insanın etkilendiği ve ekonomik hasarın 60 milyar yuan'ı aştığı kaydediliyor. Taşkınların Çin Komünist Partisi'nin iktidara geldiği 1954 ve 1998'den bu yana 3. büyük taşkın felaketi olduğu ifade edilirken, Çin'deki seller yaklaşık 15 gün sürdü, birçok büyük şehir sular altında kaldı ve milyonlarca insanın etkilendiği ileri sürülüyor. Çin Merkez Televizyonu'nun 12 Temmuz'da verdiği haberine göre taşkın önleme ve kurtarma hakkında ulusa seslenen Xi Jinping, yakın gelecekte Zhangjiang Nehri, Huaihe Nehri ve daha nice nehirlerde Dongtang Gölü gibi birçok su kaynaklarında acil uyarı sinyali verildiği, Jiangxi, Anhui, Hubei, Hunan gibi birçok eyalette sel ve su felaketlerinin mal kaybına neden olduğunu, yüzlerce hektar tarım arazisinin yok olduğundan yoksulluğun daha da kötüleşmemesi için taşkın önleme çalışmalarının çok ciddi şekilde yürütülmesi konusunda açıklamalar yaptığı belirtiliyor. Analistler Xi Jinping, Çin'in tarihin en şiddetli sel felaketleriyle karşı karşıya olduğunu kabul ederek Çin Komünist Partisi'nin 2020 yılı sözde müreffeh bir toplum inşa etme planının çöktüğü ve bunun yerine felaketle yoksulluğun yayılmasını önleme sloganı atmaya başladığı yorumunu yaptı. Çin'den ABD'li 4 yetkiliye yaptırım kararı. Çin, ABD'li Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio ve Ted Cruz'un da aralarında bulunduğu ABD'li 4 yetkiliye Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur ve diğer Müslümanlara yönelik politikalarını eleştirdiği için ülkeye giriş yasağı getirildiğini açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, başkent Pekin'de düzenlediği basın toplantısında Doğu Türkistan'daki hak ihlallerini eleştirdikleri nedeniyle 4 ABD'li yetkiliye yaptırım uygulanması kararına ilişkin değerlendirmelerde bulunarak ABD'li Senatör Rubio ve Cruz'la ABD Kongresi Temsilciler Meclisi üyesi Charles Smith ve ABD'nin Dini Özgürlükler Özel Temsilcisi Büyükelçi Sam Brownback'in Doğu Türkistan'a yönelik eleştirileri nedeniyle ülkeye girişinin yasaklandığını belirtti. İç işlerine müdahale olarak değerlendirme yapan Hua, ABD'nin girişimleri iki ülke ilişkilerine zarar verdiğini kaydederken Çin konunun seyrine göre başka adımlar da atacak diye tehditler savurdu.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.